Evet arkadaşlar, bugün butonu bul. Yani find the the buton oyunu oynayacağız. Evet, Roblox bu arada. Hoş bulduk. Evet, çok kolay bölüm şu an. Düşündüğüm yerden değil. Bir dakika. Eh böyle. Eee, <laughs> olmadı mı? Ağaçların arkasındaysa ben bir şey demiyorum ya. Bir şey demiyorum. İyi düşünmüş ama. Yok değilmiş. Vallahi. Merhabalardan parkur. Parkur. Dur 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 dur. Tom muydu? Tom muydu değil. Hayır, durmayacağım arabandan. Hı, hı. Uzak durmayacağım arabandan. Bak durmuyorum. Hı. Ya. Acaba böyle oyun yapmış olabilir mi? Böyle şeklini değiştirip bu kırmızı işte arabaların neyi bu bilmiyorum ben. Acaba. Yok.
Neyse bulamadım. Ama başka bir oyun. Evet. Bu süredir oynamadım. Ama videosunu çektiğim oyun. Tahmin edin buralardan. Evet, sürekli yapıyorum bu tahminlerini. Bakalım hangisi? Size bir ipucu vereyim. D. Do. Evet. Eğer bu oyun dediyseniz doğru cevap. Şuradaki. Dün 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 dün. Evet, bu başka bir oyun modu bu arada. Oyuna güncelleme gelmedi. Ha, çabuk pas at. Ha, şut çekme, pas at. Şaka şaka, zaten oyunda şut çekme var sadece. Artık oyunun yapımcısı niye sadece şut eklemiş onu bilmiyorum. Hayır. Niye kaleye geçmedin? Niye kaleye geçmedin? Evet arkadaşlar, sizin için gol atmaya çalıştım videoyu durdurup ama olmadı. Sen kaleye geçmediğin için dört iki yenildik. üç iki yenilecektik. Şey yok. Şerefsiz durduk yere oturdu bir de orada. Hileci orada kaldı. Dün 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 dün. No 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 no. Allah'tan. Ha, pas at. Pas. Ha, pas. Oh, iyi şov yapacağım diye gol yedik. Ha, gol yedik. Ha. Kaleci ol. Şerefsiz kaleci.
Kendi kalesine Al-Musrati. Ha, evet, pas at. Hızlı. Hayır. Boş kale. Sen kaleci olma. Git sen çok iyisin. Ben diyorum getireyim. Git gol atalım. Boş kale. <laughs> Gol mü? Direkten dön. Yani böyle bir şans yok. Ya neden kaleden çıkıyorsun? Gel lan kalene. Gel gel git sen git. Git kalene git sen. Ben nefret ediyorum. Kalede bekliyorlar. Ondan sonra böyle top gidince hem böyle açılıyorlar. Eh iyi oldu. Madem kaleye geçmedin orada A F K durdun hadi. Hadi. Sen oradan. Git sen oradan. Kova bile daha iyi. Ersin Destanoğlu bile daha iyi. Dünyanın en kötü kalecisi bile senden daha iyi. O da Ersin Destanoğlu. Kasımpaşa maçında dördüncü dakikada topun peşinden gidiyor. Hiç böyle yere yatıp tutmaya çalışmıyor. İyi. Yani. Bir de dördüncü dakikada. Lan hayır, hayır, hayır. Penaltılar olsun, penaltı. Penaltılar olursa çok iyi olur. Çünkü ben şu anda gol atamıyorum ama penaltılarda atmak çok kolay. Benden topu alamayacaksınız. Alamayacaksınız. Geldi al. Ya. <laughs> Boş kale. Atma, penaltılar olsun. Hayır. Atmadı. üç, iki, bir. Penaltılar. Yeah. Bir dakika, Hatayspor Beşiktaş maçı aklıma geldi. O da iki iki bitmişti. üç iki. <clears throat> Winner! Win!
Yani böyle nasıl
Ya hadi oyna oyna hadi. Hadi oyna, ne yazıyorsun hadi.
Kesin
F yazıyordu, İnşallah düşündüğüm şeyi yazmamıştır. Yazdıysa on saniye içerisinde ban yer. E, siz anladınız. O işte.
Ağlayacak.
Hop. Uy. Hadi bir kere de gol olsun. Gol. Gol. Hayır. Bu da geziniyor. Ne yapıyor bilmiyorum. Hadi. Hadi. Ya hadi. Ohi. Sağa sola ateş edecek, ben gidiyorum. Ateş edecek derken topu atıyor. <clears throat> Kaleden niye çıktın sen şimdi? Kale boş. Hadi geç. Geç, ben geçmiyorum. Ve gol. Kaleye geç. Kaleye geç. Kaleye. Hadi şimdi sen orada dolanıyordun. Bir de ben burada dolanıyorum. Bakalım ne düşünüyor. Hadi. Hadi. İkinci gol. Biraz rahatla, rahatla, rahatla gol yediğin için. Hadi ben de onlardan oldum. Rahatla. Hayır, hayır, gol olacak. iki bir yenileceğiz. Yeah. Birazdan üç bir yenileceğiz. Sen nasıl gol atamadın? Bir de kırmızı kart. Ya bakın bunun gibi.
Oyundan çıkıyorum. Sinir krizi geçirdim. Ee, oynayacağımız diğer oyun Eat the World Mega Man. Hayır. Yine tahmin etmenizi istiyorum. Aslında hiçbir değil. Dalga geçiyorum şimdi sizinle. Cevap buydu. <clears throat> Şimdi size garip bir eldiven göstereyim. Evet. Bakın burada da kaç eldiven gerektiği söylüyor. Yazıyor. elli bin. Evet elli bin. yirmi bin dolar. Yani elli bin ya da yirmi bin. Hatta bu bıçağı dokununca başarım veriyor. Ben tıklamışım. Hatta burada da gizemli bir balık var. Bakın tıklıyorum ne oluyor.
Killer fish. Killer fish from San Diego.
Killer fish.
I don't know what I am, but I taste really good.
Ama Robux diyor. Hayır istemiyorum. Diye.
I'm a killer fish.
Fırla karakterini. Fırla. Fırla. Hmm, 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 hmm. Ha bu adamlar hep pişiyor, hayır. Ben pişmeyeceğim. Hayır, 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 hayır. Tamam. Hadi. Görüşürüz dostum. He. Bu ağaçların arasında şifre oluyor, onlar açacağım. Ama hayır. Ölmemek için ben yine bu çukura gireceğim. Köstebek gibi. Merhaba dostum. Burada hiçbir şey yok. Yüzde yüz.
Yani o ağaçta da böyle şifre var. Böyle var biliyorum. Ama şu an yok. on dakikada sıfır sıfır nokta bir şans başlıyor. Hayır. Hayır, tabağa gideceğim. Gidemedim. Yok şey, yok şey. Çukurdan çıkmadım ben, yok şey. <clears throat> Hadi. Hadi. Bir dakika, ayakkabım var. Hayır, ayakkabıyı çıkar. Ayakkabıyı çıkar. Ayakkabıyı çıkar. Ne yaptığını biliyorum. Ne yapıyorum ben şu an? Yani yüzde yüz seni almaya çalışmıyorum şu an. Çıkart lan şunu. Bakın şimdi değişecek. Bakın değişti. Kişiyi öldürme kötüsüydü. Evet, az önce birini öldürdüm. Ama pişman değilim çünkü o da beni öldürmeye çalışıyordu. Huzurlu müzik. Huzur içinde. Hala şifre yok. Yani o ağacın arkasında şifre olması lazım. Ve şifre yazacağım şey. bin iki yüz yirmi bir herhalde o şifrede ya da bin iki yüz on. Ve ben bir şey biliyorum burada. Bu eldiveni de buradan aldım zaten. Bu eldiveni. Bakın burada bir delik var. Ve böyle uzun uzun böyle şeyi aldığınızda uzun böyle hani uzun diye bir eldiven var. Ne işte. Onu alıp buraya şey yapın, böyle şey oluyor. Hani böyle kapak var. Ya bunun böyle kazıyorsunuz sadece, böyle gidemiyorsunuz. Böyle kazıyorsunuz sadece. Böyle girmiyorsunuz, ilerlemiyorsunuz işte. Anladınız siz. Ne işte. Ondan sonra bir adam var biliyorsunuz değil mi onu da? Az önce gösterdim zaten. Geçtim yanından yani görmüşsünüzdür. Kapak var yani. E işte. O kapaktan böyle adam görevler veriyor bize. Biliyorsunuzdur artık. Yani siz de oynuyorsunuzdur bu oyunu. Oynamıyorsanız oynayın, güzel.
Ondan sonra eğer adamın görevini bitirirseniz bu eldiven kazanıyor size veriyor. Böyle başarı mı veriyor size oyun? Bu eldiveni alıyorsunuz yani tam bilmiyorum ama öyle. Değil mi? Birden bir el çekiyormuş adam. Böyle el. <clears throat> Adam değil el. Hayır gideceğim istemiyorum. Kontrol edin. Bakın şimdi ne yapacağım. Ustam biz tam böyle şurayı tam böyle mon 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 de la dynamite tam böyle şuraya atalım. Uy gördünüz mü adam gitti. Adamı uçurdum gitti. Mon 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 de la de la mon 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 de la din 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 du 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 du. Bam! Gördünüz mü adam uçtu. Gördünüz mü? Yeni eldiven kazandım bu arada bakın. Aşağıda gözüküyor. Görmediysen körsün falan. Az önce geçti gördüm. Orada. Bir doğru sayıp bak. Eğer göremiyorsan bence göz doktoru. Evet şimdi füze olarak ben gidiyorum. Ben yüzde on milyon hasar veren bir bacon'ım. Yok. Boom. Gerçekten de yüz hasar veriyormuşum. Yok. Ben de combo yapmayı biliyorum ben böyle. Hadi hadi bak adam geliyor. Son anda. Ee, öyle vurursan adam. Adam önde bir şu kırmızı eldiven. Evet şu anda nasıl prolar var onu görüyorsunuz. Ve ben onların arasında bir için. Bu ne? Hayır, hayır. Neyse yeni eldiveni. Arada o Brezilya portalına eskiden gidiliyordum. <laughs> Ne? Bu ne şimdi? Bu ne? Ben bunu aldım. Biliyorum. Ben bunu aldım biliyorum. Kapak dediğim de burası. Ha. Bak. Bakın. Sonuç diyor bakın. Bunu seçeceksin görevlerden. Bunu avcı bir avı. <clears throat> Ya he tamam. Bu meya. Ee, bu meyan güçlüyüm ben. Bu meyanın gücü. Gel buraya. Gel buraya. Bu meyanın gücünü göreceksin. Gel buraya. Bu meyan. Bay bay. Öldü lan sonunda. Bu meyanın gücünü göreceksin. Bu meyan. Bu meyan. Bu meyan. Hayır. Başka oyun. Evet, oyun da Roblox'ta. Şaşırmadın değil mi? Evet. Bu oyun. Yeah. Bu oyun. Bakmayın çıplağım, bakmayın. <clears throat>